Arkadaşlar hepinize merhaba. Biliyorum uzun bir ara oldu. Birazcık sizi beklettik. İşte araba alımı, satımı ile ilgili sorunlar vardı. Arabamızı aldık, Allah'a şükür olsun. Siz de biliyorsunuz zaten. Bugün sizlerle beraber Ahmet'in arabaya güzel bir temizlik, yani detayın detayına gireceğiz artık bu videoda. Arabanın ilk önce koltukları, ondan sonra alt taban döşemeleri, sol sağ çıtalar, kapı çıtaları komple sökeceğiz. Taban halısını da sökeceğiz. Komple içine bir temizlik yapacağız güzelce. Ayrıca üstünde şeffaf muşamba ile kaplayıp sonrasında tekrardan montajımızı yapacağız. Güzel bir video olmasını diliyorum. Elimizden gelince bir şeyler göstermeye çalışıyoruz. Ayrıca işte çektiğimiz sıkıntıları nerede pratik bir çözüm bulabiliriz veyahut da nerede nasıl bir şeyler yapabiliriz. Siz de biz de öğreniyoruz yani. Biz burada bir şeyler yaparken hem öğreniyoruz hem de gösteriyoruz. İçimizden bilen arkadaşlarımız da vardır ama en ince detayına kadar inip göstermeye çalışıyoruz genelde böyle şeyleri. Şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. İsterseniz videoya geçelim. Zalim burada. Ahmet'in üstünü başını görüyorsunuz zaten. Evet. Yandı dedi güleyim. Kok bakayım.
Ver. Yo. Ver. Öf ya.
Sıktın mı WD-40? Arkadaşlar komple çoğu şeyi söktük. Ama işte bir tane vidaya takıldık. O bir tane vida da bizi uğraştırıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işte kapı döşemeleri çıktı.
Allah'tan iyi yerim var bak.
Komple arabaların.
Ha,
Arabanın komple kapı döşemeleri çıktı.
Ne oldu be ya sende? Korkutma beni.
Ön tarafları görüyorsunuz, arka taraflara. Berkan zaten vaziyet almış arabanın içinde. Bu saatten sonra böyle kullanacağız diyorlar. Gördüğünüz gibi zaten arabada temizlenecek güzel bir şey olacak inşallah, bakalım. Telif yemeyelim Ahmet şarkıdan. Sıyırıyor mu o da?
Sıyırıyor. Yalama yapıyor iyice be.
Çıkmıyor arkadaşlar işte böyle bir tane vida uğraştırıyor insan. Ondan dolayı işler uzun sürüyor yani. Bir de tam takır olduğumuz için hani mesela takım aletlerin çoğu olsa yine daha iyi olur da cırcır olsa falan filan biraz daha işimiz daha kolay olabilir. Ama çok sıyırdı evet.
Çok sıyırdı bu.
Ama halledeceğiz şimdi onu Ahmet, sen rahat ol kardeşim. Yapacağız yani ona bir şey.
Bir saatin sonrasında arkadaşlar Berkan döndürüyor. Evet.
Aynen abi.
Sıktığımız WD-40'ın bolluğuna bakın.
Burak abiler var ya.
Ayrıca su borusu anahtarı.
Yok, içecek yok abi.
Her derde deva.
Kolay gelsin abi, sağ ol.
Helal lan Berkan. Helal olsun valla Sadıç. Şu sporu yapıyorsun be.
Bizi bitirdi vallahi bitirdi. Bir tanecik şey.
Var ya bir tane TikTok'ta şey. Çevir Sadıç. Dönzer Sadıç. Dönzer.
Bütün mikroplar çıktı.
Abi istersen sen çekil, ben şey yapayım Berkan abi.
Çekeceğim ben onu da çektirmiyor ki. Bir tane demir işte tuttu arkadaşlar bize.
Asılayım mı abi?
Da çıkıyor, az kaldı az. Öyle bir yerdeki arkadaşlar böyle tam köşede yani. Şuna bir dene bakalım Ahmet. Nasıl bir şey ya? Hiç boşlamıyor mu Berkan?
Hiç. Hala aynı performansında devam ediyor. Ne oldu, biraz rahatladı galiba.
1,5 saat oldu baba şununla uğraşalı. Berkan boru anahtarını getirmese yine çıkmayacak.
Şu hayatta iki tane derde deva olan şey var. Bir tanesi cırt, bir tanesi de boru anahtarı.
Ama bozacağım artık, başka anahtarla yapalım. Kafasını bozacağım.
Ne, kafa kalmadı ki zaten.
Kafa kalmadı ki zaten. Kafa yok.
Kafa yalama olmuş, ondan zaten boru anahtarını açıyoruz.
Baştan siz kaydırmışsınız onu da ondan yalama olmuş o.
Yo, direkt hiç açılmadı abi.
Kayma gibi ihtimal hiç açılmadı baba.
Hiç açılmadı.
Hiç.
Bu taraf da hiç açılmadı, orası da. Burasını hadi gene çıkardık da.
O yalama işi olmaz onda. Kafasına gitmişiz. Kafasını baştan sıyırttırmışsınız. Bir de artık sıyırmış durmuş işte onu. Dişte bir şey yok onun. Olmaz dişinde onun bir şey.
Çok farklı bir şey sağ ol.
Normal oğlum da işte o sökülmediği için ondan öyle. Ona balatı sprey şey
Her şeyi sıktık.
Sıktık sıktık. Her şeyi sıktık bu oğlumla biz. Allah'a şükür çıktı ya hadi. Tamam. Kaldır Ahmet bunları be.
Topla takım takım. Veli nimeti dikkat et. O turuncuydu bak, rengi soldu artık kullanarak.
Evet. Arkadaşlar şimdi ön ünite mi, orta ünite mi dediğiniz galiba orta ünite olması lazım. Onu çıkardık.
Çakmak. Kirkor kardeş.
Bir şeyler daha çıktı.
Bu nereye gidiyor?
Evet. Çakmakla falan. O şey el freninin muşuru.
Onları düzelt, çıkar.
Gördüğünüz gibi işte. Arabanın iç dizaynı da böyle yani merak edenler için.
Şunu at be, ne bu tekrar?
Şöyle kenara bunu alalım. Ahmet bacağını koparsın. <laughs> Kolunu koparsın. Şimdi şurada son bir tane vida kaldı. O vidayı da sökeceğim ben.
Pense yok mu Kirkor kardeş?
Berkan bunu tutabilirsin sadece şöyle.
Tutabilirim kardeş.
Ahmet düzü versene bana be. Ahmet.
Bir dakika.
Sen de mi düz?
Şeyi sökemiyor mu Kirkor kardeş?
Bu kadar.
Ne oldu paşam, biraz kızardın.
Abi şu vida sök.
Şeyin pedalın altında var.
Bu ne Ahmet? Kirkor şunun üstüne koyalım şunu be. Çık. Evet. Neyse tamam.
Ne yaptın Kirkor kardeş?
Başka?
O vidayı sökülecek.
Abi arabanın kaskosu var mı? Ne kaskosu kardeşim? Ana baba duasında yaşıyoruz. Vay, izolasyon mizolasyon var. Tofaş deyip geçme. Oralarda bir yerlerde bir şey var gibi Kirkor kardeş. Ahmet senin pedalın altında vida var kardeşim, söksene.
Dur abi.
Dur be ya, bakıyorum ben burada vida var mı yok mu diye. Yok burada galiba. Evet. Şunları şöyle dikine yapsana Ahmet, şimdi çekeceğiz yine gelmeyecek. Şöyle mi ya?
Dur. Şey nerede?
Tamam Ahmet bak bunları böyle düzelttiğim zaman çıkar kardeşim, öteki türlü çıkmaz. Çıkaramadın mı? Geleyim mi? Dur.
Dur Kirkor dur.
Ya psikolojim bozuldu ki.
Siz her şey almışlar. Şahsının kafasını neden almıyorsunuz?
Vallahi direkt böyle var.
Bak sizi bu ceyran bitirir, ben size söyleyeyim bak çocuklar. Hepiniz hasta oldunuz bak.
Kapat kapıyı.
Şurada yanda sökseydiniz kurtu da olurdu.
Ahmet.
Tam Poyraz'a karşı burası öyle kötü ki.
Çek kardeşim.
Dur abi biz bir çıkalım.
Bir şey yok ki.
İyi yazıyor.
Al.
Abi eşyaları toplayalım.
Neyleri? Ver o zaman. Ver. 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 Ver.
Şurayı kurtarır mısın Kirkor kardeş? Ben buradan çekeceğim sizi. Katla şunu. Oh.
O ne bey?
Bak.
Ahmet ortada bir şey tutuyor galiba kardeşim. Yok tut. Çek.
Dur abi. Ya sen şaka olamazsın ya.
Ne var orada?
Debriyajın şeyine nasıl girdin sen ya?
Çıktı mı?
Berkan abi buradan ayağını değdirmese çıkardı.
Ah. Dur abi. Dur abi. Dur abi.
Al şunu. Götür. Ya anasını be.
Hatasız, boyasız, denişensiz.
Merak edenlere. Ahmet.
Heh.
Eyvah be paşam.
Nerede süpürebiliriz şimdi bunu?
Oğlum çok kötü olmuş orası.
Buna ki Ahmet, bunun kardeşim bu alınsın yani. Ne olursa olsun bu alınsın.
Kaç para ki?
Bu imkanı yok. Bunu şeye götürsek bunu yani.
Çöp o direkt.
Bu çöp. Şimdi arkadaşlar bu serüven bizim birkaç gün sürecek. İşte çıkan malzemeler burada. Arabanın içi de bu şekilde, arabanın içi de. Arabanın içi böyle. Gördüğünüz gibi. Daha güzel hale gelecek bakalım inşallah. Berkan hostes şey koltuğunda oturuyor. Makam koltuğunda sağ tarafta. Ahmet de yeni moda. Devam ediyor bakalım bu şekil. Evet. Şimdi arabamıza binebiliriz.
Bin bakalım Kirkor kardeş.
Evet.
Yanlamaya gidiyoruz. Ağırlıklarımızdan arındık. Ahmet yalnız sandalye bir kırılırsa Ahmet.
Kapıyı arkadaşlar böyle kapatıyorsunuz.
Ahmet'in sandalye bir kırılırsa.
Ahmet aman kardeşim yamuk gidiyorsun zaten bak.
Bak ayaklan kırılır.
Dur. Helal diyorum Ahmet. Şu sporu yapıyorsun kardeşim be.
Yok mu lan bir piyasamız?
Şey mi bu? Yeni model mi böyle bu yandan çıkma? Piyasa ha?
Kirkor kardeş sandalye kırılırsa Ahmet'le başın kırılır bak.
Ahmet aman kardeşim.
Paşam yavaş gel. Ölürüz valla. Bak aynamız da kapalı gidiyoruz zaten. Nerede Hasan amca be?
Sanayi şuradan gir.
Sanayide kardeşim. Sen devam et.
Fatih abinin karşı dükkan.
Arkadaşlar her türlü nossuz noslu
Etanol metanol.
etanol metanol hiç fark etmez.
Herkese meydan okuyor.
Herkese meydan okuyoruz. Araba oldu 30 kilo.
0400 TL.
<laughs> 0400 evet.
Aman dayı.
Allah.
Aman dayı. Bak.
Çok iyi. Durumumuz, konumumuz müthiş.
Sandalyem yamuldu hey.
Ahmet yamuluyorsun. Kardeşim. Dur bu kardeşim. Devrileceğim.
Ne tarafa?
Sağ sağ bu yeşil dükkan oğlum işte oto kapatıyor Ezgi'yi.
<laughs> Yeşil dükkan.
Dur oraya. Hasan amcam inşallah şarap koyamamıştır.
Bir şey olmamıştır be.
Vallahi yamuldum aga.
İn. İn devrileceğim şimdi in. Arabamızın konumu bu. Böyle görünüyor arkadaşlar araba. Matkaplarımız falan filan işte hepsi burada. Ahmet telefon. Ahmet. Deden arıyor. Güzelleşecek inşallah arkadaşlar. Bir before after yaparız. Şöyle hatta bir buradan bir fotoğraf alayım. Şöyle. Şöyle aldım. Evet. Bunda kapak fotoğrafı yaparız. Şimdi kaportacı Ahmet abiye geldik. Birkaç işlemi var arabanın. Sonra devam edeceğiz. Araba böyle gözüküyor arkadaşlar. <laughs> Çok değişik oldu. Değişik bir hal aldı. Öyle. Arkadaşlar bu serüven çok uzun sürecek. Yani hani bir günde bitecek bir şey değil. Çünkü imkanlarımız da kısıtlı olduğu için yavaş yavaş düzelte düzelte, nazik nazik, kibar kibar, hafif hafif nokta vuruşlar yapacağız bakalım inşallah.
Geçen ne oldu?
Görüşmek üzere.
Çarşıdayım.
Devam edecek videomuz.
Hasan amca ölmüş diyorlar.
Kim? Hastalandım be.
Hayır.
Ameliyat oldum ya.
Şey diyorlar.
Ölme yok be ya.
Şey anons yaptılar diyorlar. Hasan amca ölmüş. İkinci de cenazesi varmış diyorlar. Ağlatacaklar beni. Geldim baktım dükkan da kapalı.
Rastladım be. Ameliyat oldum ben.
Selamünaleyküm Hasan amca.
Aleykümselam oğlum. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aklımı çıkardılar beni.
Biraz bir ilgilenin beni.
Vallahi yani benim bir şey yapmış.
Zaten kaç sefer öldürdüler oğlum beni. Kaç sefer öldürdüler.
Vallahi öldürüyorlar. Torpili nasıl görüyor?
Vallahi Hasan amca ne güzel olmuş bu ya.
Hasan amcam yapıyor ya, bu sektörde yeri var. Oğlum harbi baksana torpidoya.
Ne kadar güzel olmuş. Aç bakalım bir flash.
Bak.
Vay.
Göster Ahmet. Baksana sadece.
Yapmış.
Çatlaklar vardı, çatlakları yaptı. Baksana. Hasan amca.
Ne kadar güzel olmuş.
Oğlum yapıyor adam, bu sektörde yeri var. Komple revizyon. Baksana. Bunlara bak.
Oo, oğlum taban halısını yeni takmış.
He.
Vay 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 Ahmet.
Komple bu arabayı kendi soydu, kendi boyadı işte. Bak.
Vay be.
Arabanın rengine bak, ne renk? Araba şu an ne renk?
Belli değil. Mor gibi.
Mor. Şu an ne renk?
Mavi.
Rengi görüyor musun? Alengirli renk de yapıyor. Bak.
Oğlum hakikaten burası mavi, burası mor ya arabanın.
Oğlum ışık vuruyor bak. Bak burası da mavi. Bak. Işık. Bak tutuyorum mavi. Çekiyorum mor. Bak. Göster. Mor. Belli olmuyor ki.
Dur dur. Heh. Evet.
Bak. Mavi. Mor.
Mor.
Mavi.
Mor.
Mor. Yanar döner. Yani bak.
Arkadaş Hasan abi arabayı öyle bir... Burada işte işçilik var. Arkadaşlar biz bu sanayi ortamını seviyoruz ya. Biz bilmiyorum, çok farklı bir şey bu.
Spor Merkezi 2010.
Çok farklı bir şey yani bu. İşte böyle. Bir hatasız daha geliyor. <laughs> İnşallah bakalım. Güzelmiş araba, beğendim. Rengi de hoşmuş. Kıyak olmuş. İşte Hasan amca oradan analizlerini yapıyor.
Gel zip zip. Hasan amca ne diyor?
Gel.
Gel gel gel.
Gel bakalım gel.
Gel.
Gel gel gel. Gel gel. Gel. Gel böyle gel. Gel gel. Gel. Kankırma. Gel gel. Ya ne koydun şimdi? Gel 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 gel.
Gel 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 tamam gel. Gel.
Gel gel. Gel gel.
Gel.
Oturdu mu?
Yok oturma gel gel gel.
Gel be oğlum.
Gel sen gel.
Gel.
Gel. Gel.
Oğlum tekerlek gidecek mi gidecek?
Oturma lan. Gel sen gel. Görürüz böyle gel. Sen gel. Gel gel. Gel. Gel sen gel. Gel korkma gel. Kurtardı gel. Gel.
Tamam tamam.
Gel. Gel böyle gel. Gel. Gel böyle. Gel gel. Kaldırır. Sen hareket.
Kaldırırız. <laughs>
Kaldırır.
Sen abi Hasan amca sana diyor, Ahmet dur diyor.
Gel gel sen gel.
Git.
Gel. Gel Hasan gel. Gel. Gel Hasan.
Tamam bu kadar.
Hasan amca, seni YouTube'a atacağım ha.
Neden?
YouTube'a.
Yok be ya.
Arabaya YouTube video çekiyoruz ya be.
Video çekiyoruz. Yapma ya.
Tabii be, video çekiyoruz. Gelir adamlar bandırmadan müşteriler gelir, bir sürü insan gelir.
Yok ben istemiyorum kimseyi zaten.
Olsun be olsun.
Sakatım ben de ya.
Adama bırak başladı insan toplama.
Sakatım ben de zaten. Aman aman kimse istemiyorum. Uzak dursun benden ya.
Kirkor kardeş. Bak da araba nasıl toplanırmış gör. Hasan amcanın da yani bu sektörde yeri var, kimseye yaygın arttırmam. Hasan amcanın haftada bir mobilet basıp mobilet kaldırıyor.
Bunlardan ben ne çekiyordum, bunlar da çok çıkmaz. 4-5 sene önce yani. Ha, bıkıyordum burada. Bıkıyordum.
Ne zahmet çektirdim Hasan amca biliyor musun?
Egzozları kes, kaynak.
Haftada bir egzoz kutusu taktırıp taktırıyor.
Şimdi arkadaşlar Hasan amcanın dükkandayız. Hasan amca <clears throat> arabada ufak bir kaynak işlemi var. Koltuğa oturmaktan kalkmaktan koltuğun kenarı çıkmış. Oraya bir oksijen kaynağı çekecek. Sonradan işte arabanın altına bu normalde tavanlar için bu şeyi koymadan önce, kiremitleri koymadan önce siyah bir zift tarzı, kalın bir zift tarzı bir şey ısıtıyorlar ya. Ondan arabanın altını komple ondan kaplayın dedi. O bize şey oldu yani, hani bir yol gösterdi. Normalde biz böyle keçe koyacaktık yine arabanın altına, şu keçelerden. Ama keçelerden koymayacağız bu sefer. Bu keçelerden koymayacağız. Daha güzel olacağını söyledi. Hem su almaz, hem işte soğuğu geçirmez, sıcağı geçirmez. Hem de sesi dedi arabanın dedi tekerlerden çıkan veyahut da işte alttan gelen sesleri dedi engeller dedi. Ondan dolayı öyle bir şey yapacağız bakalım. Daha güzel olacak dedi Hasan amca. Onun sözünü dinliyoruz.